Hipopotamlar suyun derinliklerinde yüzerken yılanlar ise kıyılarda sinsice bekler. Bu iki dev yaratığın karşılaşması doğanın en heyecan verici anlarından biri. Hipopotamlar güçlü çeneleriyle tanınır. Bir ısırık bir yılanı kolayca parçalayabilir. Ancak yılanlar hızları ve çeviklikleriyle dikkat çeker. Hipopotamın dikkatini dağıtmak için sinsi bir şekilde hareket ederler. Bir gün bir hipopotam suya girerken bir yılan hemen yanına yaklaşır. Hipopotam yılanın varlığını hemen fark eder. Gözleriyle yılanı takip ederken suyun içinde bir savaş başlar. Yılan hipopotamın bacaklarına sarılmaya çalışır. Hipopotam ise suyu çalkalayarak yılanı uzaklaştırmaya çalışır. Bu karşılaşma doğanın acımasız döngüsünü gözler önüne serer. Sonunda hipopotam galip gelir. Yılan geri çekilmek zorunda kalır. Bu savaş hayatta kalma mücadelesinin ne kadar sert olduğunu gösteriyor. Doğa her an sürprizlerle dolu. Bu tür karşılaşmalar hayvanlar aleminin dinamiklerini anlamamıza yardımcı oluyor.